Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım. Online maçlara devam edeceğiz arkadaşlar. Sonrasında da yine free transfer atacağım. Bakalım Superstar 2 yıldıza çıkabileceğiz mi? Hani çıksak bile ay sonunda bir derece düşüyorsunuz biliyorsunuz. Ama burada düşersem Platinum'a düşeceğim daha önce olduğu gibi. Ama 2 yıldızda düşersem bir yıldızın tam ortasına geleceğim. Bir de yarıdan başlıyor biliyorsunuz. Bakalım ne olacak? Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca eşimin kanalı olan Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olursanız şöyle şöyle <laughs> köşede kartlar kısmında görünecek. Kartlar kısmında göremeyen arkadaşlar için de videonun açıklama kısmında aşağıda linkini bırakacağım arkadaşlar. Destek olursanız çok teşekkür ediyorum. 1-2 gündür söylediğimden beri bir 15-20 kişi destek oldu. Teşekkürler. 815 aboneye ulaştı. Onda da yakın zamanda, yani yakın zamanda demeyeyim de belli bir süre sonra yine aktif olarak kanalını yürütmeye devam edeceğiz. Çünkü şu an hayırlısıyla inşallah ikinci prensesimizi bekliyoruz. O yüzden biraz ara verdik. Kanalına çekemiyoruz ama bıraktığımız anlamına gelmiyor. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve çok teşekkür ediyorum şimdiden destekleriniz için. Hem kartlar kısmına bırakacağım, şurada gösterdiğim üzere, hem de kartlarda göremeyenler için de açıklamalara link bırakacağım. Teşekkür ediyoruz şimdiden. Evet, online maçlara geçelim arkadaşlar. Hyuga gibi böyle kolsuz giydim bu arada. Yaz geldi, iyice sıcaklar bastırdı yavaş yavaş. Daha bunlar iyi günler. Temmuz Ağustos'ta iyice sıcaklar gelecektir. Evet, bakın buradayım. Hani yenilsem bile ben tabletten bunu 31 Mayıs gece 12'ye kadar bir şekilde 2 yıldız Süperstar'a çıkmak istiyorum. Evet, rakibimizi bekliyoruz. Yenersek direkt 2 yıldıza çıkmış olacağız. Yenilirsem de berabere kalırsak bir gıdım kalmış olacak. Yenilirsek birazcık daha düşeceğiz ama tablette oynayarak halledeceğim inşallah. Umarım videoda denk gelir. Bir önceki maçta Japon bir rakip geldi tablette oynarken 1-0 öne geçtim 20. 25. dakikada ilk yarıda falan. Sonra çıktı. Tsubasa attı golü. Ve biraz daha yaklaştırdı bizi Süperstar 2 yıldıza. Destek ve yorumlarınızı bekliyorum. Hem benim hem eşim için, kanalı için. O Çin'den 4 yıldız Süperstar geldi. Ve teşekkür ediyorum destek ve yorumlarınız için. Yalnız Bobang'ın olması iyi değil. 3 düşürücüsü var. Hadi bakalım. Bobang'a atarsa Bobang biliyorsunuz Genzo'yu avlayabiliyor. Hyuga var bir de. Hadi bakalım, iyi seyirler diliyorum herkese arkadaşlar. Başlıyoruz. Konnichiwa.
こんにちは。
Fark etmiyor. Kaysak da intercept yapsak. Şu Soga'dan kurtulamıyor musun diyen arkadaşlar. Ben de istiyorum ama elimde 5 mavi Japon'u tamamlayacak başka bir şu an mavi Japon defans oyuncusu yok. Veya işte Matsuyama gelse onunla tamamlardım. Dörtlü, üçlü defansa dönerdim belki ama şu an yok arkadaşlar. Maalesef şu an yok. Rakip şu anda bu arada full power dolduruyor. Tsubasa'ya atar bu topu. Hadi Misaki be. S pas kesme olsa Misaki alırdı bunu. Misaki'ye bir S pas kesme bulmam lazım. Kesinlikle bulmam lazım. Rakip şu an direkt full power dolduruyor. Full power'la avlayacak beni. Yine Tsubasa'ya attı herhalde. 4 yıldız süperstar adam yani. Boşa gelmemiştir oraya değil mi? Sen auto intercept atsan ne atmasan ne. Normalde de alamıyorsun. Auto intercept'le mi alacaksın? Hyuga bomboş ha. Hyuga bomboş. Hiçbir işe yaramıyor ki bu adam. Gentle. 506. Hayda. Tüh. Bu kötü oldu. 37K vuracak ya. Pas kesmeyle hiçbir şey yapamayız değil mi? Yine de deneyeceğim ya. Belki Rainbow falan atar diyeceğim ama yok, gümüşe gümüş. Yok. Oo, bir de buna engelledi. ZSGGK'yı engelledi <laughs> arkadaşlar ya. Anlaşıldı, bu iş tablete kalacak. Şansıma da hep 4 yıldız falan zor takımlar geliyor size karşı oynarken. Yapacak bir şey yok.
これ以上点はやらねえぞ。
Bobank'la attı adam.
遠慮なく行くぞ。
負けるか。
Haydi bakalım.
美咲君、速いパス回しで勝負だ。
よし、わかった。翼くん。
遠慮なく行くぞ。
よし来い。
Magnificent Interception'a eklemiş adam ya. Ne yapacağız? Bir riske gireyim mi? Yok artık ya. Yok artık ya. Gerçekten yok artık yani.
遠慮なく行くぞ。ゴールが見える位置まで走るんだ。
意地でもここは突破させねえぜ。
ここは自分で行く。
Yani çok kötü yakaladı ya.
勝負だ。わしが相手してやるたい。
Bunu iyi geldik. Ya yok artık ya. Yok ya gerçekten. Gerçekten <laughs> yani bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz.
逃がすわけにはいかないんだ。
よし。
Bu kadar olmaz arkadaşlar.
そう、根性を見せてやる。
Bu kadar olmaz yani. Maç yapabiliyoruz ama geçemiyoruz. Böyle bir şey var mı? Ve geçemeyen de Riva bitirir şimdi burada.
行くぞ。俺と勝負とはいい度胸だ。
Bildi.
イタリア仕込みのカテナチオディフェンスを見せてやるぜ。
Süpernova'yı da eklemiş adam. Ben şunları ekleyemedim ki, çıkmadı. İlk yarı 1-0 mağlubüz. Bobank'tan yediğimiz golle. Kötü oldu ya. Ve ben orada matchup'ta doğru bildiğim halde geçemedim. Rival'la olsun. İşte diğer kimdi? Biriyle daha geçemedim ya. Tsubasa mıydı? Yok. Misaki miydi? Oyun bana karşı ya resmen. Oyun resmen bana karşı. Kaybetmek istemiyorum ama yani oyun da bu kadar karşı olmasa iyi olur. Kim girdi? Taktik değiştirdi. 3-2-3-2'ye döndü.
行くぞ。負けるか。
Allah'tan istediğim şeyi engellemiş. Buraya atsam.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。遠慮なく行くぞ。
行かせないぞ。
Gidelim bakalım bir tusuyla.
させるか。
美咲君、速いパス回しで勝負だ。
よし、わかった。翼くん。
Ben vurana kadar.
ここは自分で行く。
俺と勝負とはいい 度胸だ。
Neyse, bloğu yok. Vuracağım mecbur ama. Mecbur vuracağım. Sıfırladık yalnız Tsubasa'yı. Daha düşük stamina ile vurabilseydim daha iyi olurdu.
試合、負けるわけにはいかないんだ。見せ
Bari gol olsa. Oo, yok artık ya. Abi bu nasıl bir şey ya? Gerçekten bu nasıl bir şey ya?
負けるか。
Var mı böyle bir şey? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yani adam bilmediği her şeyle engelledi beni ya. Çalım yapıyorum, pas kesme yapıyor, engelliyor. Şut çekiyorum, pas kesme yapıyor, engelliyor. Yani Tsubasa'nın şutunu engelliyor bir de.
勝負だ。よし、わかった。翼くん。
Bu kadar abartı ya. Renk üstünlüğü de bende yani. Adam yani böyle o şansı varsa tabii ki 4 yıldız süperstar olur. Ne olacak başka?
よし来い。意地でもここは突破させ遠慮なく行くぞ。
Başka ne olacak? Oradan vuracak değilsin ya.
勝負はここから、ここからだぞ。
Böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? <laughs> Ozan Tufan mıydı?
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Ya bak bak. Allah'tan bize geldi yani. Rakibe gidecek dedim ama.
行くぞ。俺と勝負とはいい度胸だ。
Alır gibi her türlü. Bir vuralım bakalım ya. Kayma yapacak.
進むしか勝利はないんだ。
Ya bari gold at ya. Rainbow da atmıyorsun, bari gold at.
ヒューガ君、それ。
よし、見えたぞ。俺たちの勝利のゴール。よし、来い。
Ceza alanı içi olsa gol olabilirdi.
行くぜ。
Bayağı durdu yani. Hesaplama yaptı herhalde oyun.
今でも俺はサッカーが大好きだ。負けるか。
Bu da bloklatmıyor ki. Oo, bomboş. Hyuga offside. Bobank da offside. Verkaç yapsa Ishizaki sonra yakalar. Verkaç yaptı.
よし、行
美咲君。
おう、翼くん。
意地でもここは
Bilemezsek golü yedik. Yine bilemedik. Maalesef golü yedik arkadaşlar. Rakip çok güçlü gerçekten ama şans da biraz yanındaydı yani. Ben gol atabilecek pozisyonları buldum ama matchup'ta geçemedim. Doğru bilmeme rağmen geçemedim. Öyle olunca da gol yemeniz kaçınılmaz oluyor. Maalesef güçlü bir rakip denk geldi. Ama ben buraya kadar getirmişim, bırakmam. Tabletten 2 yıldıza çıkarım arkadaşlar. Süperstar. Çıkarım yani. Niye oraya attı?
よし来い。
遠慮なく行くぞ。
Her türlü geçeceksin zaten. Hadi bir rainbow. Hep gümüş, hep gümüş arkadaş.
速いパス回しで勝負だ。
よし、わかった、翼くん。
Değemez. Stamina az pusunun. Yedik. 2-0 yenildik.
試合負けるわけにはいかないんだ。
Bir de gol da attı. Rainbow atmış. <laughs> It's a miracle. 2-0 oldu. Biz de gol da attık ama full power'sız.
こ このみんなに見せつけて。何？
Yok abi. Oyun bana karşı ya. Oyun bana karşı yani. Oyun resmen bana karşı arkadaşlar.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
行くぞ。よし来い。
行くぞ。行くぞ。僕が相手だ。
Al işte görüyorsunuz. Yine biliyorum, yine hikaye yani. Hikaye. Bildiğim halde geçemiyorum ki yani. Natu'yla geçemiyorum ya. Natu'nun çalımı çok iyi. 3 kere mi 4 kere mi böyle oldu arkadaşlar. Yani pas kesmeyle çalımımı kesti. Pas kesmeyle şutumu engelledi. Tsubasa'nın şutunu. O zaman nasıl kaleye gideceksin arkadaş? Nasıl gol atacaksın? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Sinir oldum biraz yine ama. Ama bu kadar da olmaz ya. Yani bir kere bile matchup'ta bildiğim halde bir kere bile üstün getirmedi oyun beni. Rakip bir şekilde hep engelledi. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Şu free time transferi de atalım da videoyu bitirelim. Ben tablette Superstar 2 yıldıza çıkacağım. Evet, atıyoruz. Haydi bakalım. Buradan da pek bir şey çıkmıyor ama gönderdik. Yine bir şey çıkmadı. Bir kere veya iki kere mi? Bir tane SSR çıkardım. Onda da hikaye oyuncular. Eski oyuncular. Gerçi Hidalgo çıkardık bir tane yeşil. Ama zaten kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Eşimin kanalı olan Ayfer'in Mutfağı kanalına da desteklerinizi bekliyorum. Şu köşeye kartlar kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Kartları göremeyen arkadaşlar için de video açıklamasına ekleyeceğim. Desteklerinizi bekliyoruz. 815 abonede planız. 1000 aboneye bulacağımızı tahmin ediyorum desteklerinizle. Ve hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.